Evet, günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şimdi ben kahvaltı hazırladım. Şöyle gözleme yaptım burada. Can da yumurtayı kırdı. Annemle Ali'yi de çağırdık. Bu kahvaltılıkları koyduk. Şimdi ekmek yetmez diye Ali ekmek almaya gidecek. Sonra kahvaltıya başlayacağız. Arkadaşlar şimdi hep soruyorsunuz bu Philips dik süpürgenden memnun musunuz diye. Şöyle yakından göstereyim, tam olarak adını bilmiyorum ama bunun ben aldıktan sonra mavi serisi çıktı. Benimkisi bu şekilde olanı. Ee, şimdi bunun, ha bakın burada sekiz bin serisi yazıyor zaten. Ee, şimdi bunun şu haznesi zaten çıkartıyorsunuz şuradan, hemen boşaltıyorsunuz. Bir de bu kısmı temizleniyor. Gördüğünüz gibi iplikler, saçlar dolaşmış. Şimdi ben bu kısmını temizleyeceğim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Öncelikle dirsek kısmından ayırdım. Bunu etrafını döndüreceğim gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şurasında böyle bir mandal var. Şu şekilde çıkıyor bu. Burasını kulak çöpüyle, ıslak mendille temizleyebilirsiniz. Buradaki şeyi de çıkartabiliyorduk ama nasıl? Şuradaki püskülü de temizleyeceğim. Ee, bu tarz halılarda değil, benim halılarda değil ama böyle evdeki annelerimizin evindeki yünlü halılarda arkadaşlar şu lastikler e, süpürgenin gitmesine engel olduğu için kimileri bu lastikleri kesiyor. Ama benim e, evdeki halılarım yapışmaz, böyle kaygan halı olduğu için, böyle kilim tarzı olduğu için bunlar hiçbir sorun yapmıyor. Ama dediğim gibi evde yünlü halısı olanlar bunları kesiyor, yine aynı sonucu alıyor. Ama ben kesme gereksiniminde bulunmadım. Şimdi bu parçayı temizliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın hemen temizledim, buraya taktım. Ya böyle temizlemesi, kullanım çok kolay bir süpürge. Ben çok memnunum. Aslında şurası da çıkıyordu ama nasıl da unuttum gerçekten. Bir kere çıkartıp buranın tozunu almıştım, temizlemiştim de. Şu an unuttum. Şuradaki vidalardan değil, sanki daha pratik bir yeri vardı ya da ben karıştırıyorum, yanlış hatırlıyordum olabilirim. Neyse, bu şekilde temizledik. Şimdi burayı süpüreceğim. Şöyle annemle Türk kahvesi yaptık. Tabii su ve çikolata. Alman çikolatası getirmiyor yana. Su. Su da istemiyor. Böyleymiş. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir meyve tabağı hazırladım. Kendime ananas, Can'a da kola koydum. E, cips de çıkardım. Böyle e, Netflix'te böyle bir film vardı. Cadılar diye. Böyle çizgi film tadında hani. E, ya da Buz Devri mi gibi böyle bir şey. Ama o kadar da animasyon değil.
Bilim kurgu. Bilim kurgu.
Ha. E, evet.
Fantastik bilim kurgu.
Yani böyle bir şey izleyelim dedik. Bugün evlilik yıl dönümümüz ama böyle dışarı Can gerçekten sağ olsun çok teklif etti. Çok mekan teklif etti.
Götür.
Ama ben gördüğünüz gibi perdeyi de kapattım. Saat kaç şu anda bu arada?
Saat dört on geçiyor Hatice.
Hı. Yani istemedim. Çünkü biz yıllarca evimiz olsun, barkımız olsun, evlenelim hayalini kurduk.
Evet.
Evlilik yıl dönümünde illaki dışarıda geçirmemize gerek yok. Bir de yarın Can bana e, zaten iki günlük bir vlog olacak bu. Haluk Levent konseri bileti almış. O yüzden e, bugün ekstradan çıkmayalım dedim. Hatta yemek yapma dedi. Ben tavuk çıkardım. Mantarlı tavuk sote yapacağız. Dedim ki yarın zaten Bir dur, bir dur. Bu da çok iştahlı. Yarın zaten dışarı çıkacağız, dışarıda yiyeceğiz. Gerek yok. Evimizde de çok şükür dün biliyorsunuz ki çok güzel bir alışveriş yaptık. Her şeyden var yani, yok yok. O yüzden böyle e, atıştırmalık. Yani zaten hafta içi çok yoruluyor. Yeter. Ay, romantik bir şeyler yapmaya <laughs> çalışıyorum, yeter.
Tamam tamam.
Ya aslında çok umursuyorsun bugün dışarı çıkmamamızı ama video açınca neden bu kadar umursamaz davranıyorsun?
Cips görünce dayanamıyorum Hatice.
Ama tamam da millet de diyor ki sonra.
Hı. Aha.
Ya işte Can senin ittirmenle böyle oluyor. Gerçekten.
Alakası yok.
Çünkü kamerayı açınca öyle davranıyorsun. Ama kameranın arkasında hayatım oraya da gidelim, buraya da gidelim, şunu da yapalım, bunu da yapalım.
Ne alakası yok?
Yani kaç tane şey teklif ettin. Ama ben burada anlatıyorum, sen hiç.
Evet.
Hiç sanki sen yoksun işin içine, cips yiyorsun. Neyse, Haluk Levent konser bileti almış. Ben çok istiyordum.
Kuruçeşme.
Balayında kaçırmıştık. O yüzden yarın çıkacağız dışarı. Bugün bir daha gerek yok.
Evet.
Dün de dışarıdaydık.
Sesimiz kısılana kadar bağıra bağıra şarkıları söyleyeceğiz.
Aynen. Şimdi filmi izleyelim. Sonra beraber kalkıp mantarlı tavuk sote yapacağız. Hı hı.
Harika.
Arkadaşlar sofrayı hazırladım. Öyle çok büyük bir şey yok tabii. E, havuç tarator yaptım. Turşu koydum. Çorbam ve pilavım vardı. Bir de güzel böyle e, köri soslu mantarlı tavuk sote yaptık. Bunların hepsinde Can yanımda, bana da eşlik etti. Bu arada biz Esaretin Bedeli'ni izliyoruz. Ee, evet, izlemek için çok geç kalınmış bir film. Ama nasılız biliyor musun? Böyle hani böyle e, gözyaşımızı tutuyoruz yani şu anda. Çok etkilendik. En etkileyici sahnesinden de e, durdurduk. Yemeğe geçiş yapacaktık. Sonra size çekeyim dedim. Bizim evde biraz canımız sıkıldı. Ee, daha doğrusu kent ormana gidecektik bizim evin oradaki. Orada bir yürüyüş yapar geliriz dedik. Çünkü ben hiç evden dışarı çıkmadık bugün, biraz sıkıldık. Ama sonra Can da dedi ki ben dedi e, nakit çekmem lazım. A T M'ye uğramam gerekiyor. Burada neden sıra var? Maç mı izliyorlar?
Maç var ya.
Hı. Öyle Migros A V M'ye gelelim dedik. Buralarda öyle bakınıyoruz. Başörtü niye bu kadar tuhaf olmuş? Bir tuhaf geldi. Bu başörtüyü de sardım yine. Şimdi biz Mado'ya geldik. Bakın YouTube'a video çekiyorum. Şu an canlı yayındayız. El sallayın kızlar. Ee, ben şöyle Mado'dan kendime şey aldım. Hmm, waffle. Bayağı güzel waffle. Hakikaten. Can'a profiterol aldık. Can'ın ada çayı, kış çayı var burada.
Burada da cam var. <laughs>
Burada da Can var. Şu an yemek için sizi bekliyor. Daha doğrusu beni bekliyor.
Müsaadenizle yiyeceğim şimdi. Ama
Afiyet ola. Şimdi eve geldik. Ben bir üstümü çıkartayım kızlar. Yarın görüşürüz. Yarın konsere gideceğiz. Ee, bu aralar işte yok waffle'dı, yok tatlıydı, yok akşam yemekleri biraz fazla kaçırdım. Biraz kendime dikkat etmeye çalışacağım. <laughs> Tabii bunu yarın konsere gidip de Ortaköy'de Can bana gece kumpir ısmarlama sözü verirken nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama en azından gündüzden bir şeyleri dengelemem gerektiğini artık düşünüyorum.
Öyle yani, kilo almadım ama biraz dikkatli davranmam gerekiyor. Böyle gidersem bir haftaya kalmaz ve üç kilo birden patlak verebilir vücudumda. Ertesi günden hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, karşı komşum pazartesi günleri evde oluyor. Dedim ki bir kahve içmeye çıkalım. O da dedi ki araba bende, gel marinaya gidelim. Güzel böyle kahve içmeye gidiyoruz şimdi. Evet, marinaya geldik. Arkadaşım arabayı park ediyor şimdi. Şurada pekalaya oturacağız. Bu aralar yaz bitiyor ya.
Kaç kilo almışsın peki?
iki kilo. Bence üç kilo ama iki. Arkadaşlar Ortaköy Camii'ne geldik. <laughs> İlkinde de yetiştik. Çok şükür Can koşa koşa girdi. Ee, bakar mısınız şu gün batımının güzelliğine ya Rabbim ya. İstanbul öyle güzel gezince çok güzel bir şehir. <laughs> Ya çok güzel değil mi? Saatlerce çekebilirim size bu görüntüyü. Çünkü çok güzel. Şöyle etrafı göstereyim. Ortaköy Camii de çok güzeldi. Arkadaşlar ben şöyle çeyrek kokoreç aldım. Can da kumru aldı. Çok güzel gözüküyor. <laughs> Şöyle biberlerinden, baharatlardan içine dize dize. Kokoreç sever misiniz? Hadi yorumlarda buluşalım. Arkadaşlar turist avlanıyor şu an. Bakın. Adana, Adana. <laughs> Sağ taraf biraz daha şey kalmış.
Elit.
Aynen. <laughs> Sağ taraf rızkın Allah'tan geldiğine iman etmiş, bağırmıyor turistlere. <laughs>
Evet.
Kızlar bu Can'ın bilmediği hiçbir şey yok. Şimdi biz Ortaköy'den Kuruçeşme Arena'ya doğru gidiyorduk. Burada e, cami varmış ve camiye bakar mısınız? Tam sahilin dibinde ve açık önü de yani hani ben hiç bilmiyordum o kadar hani Ortaköylere falan gelirim, gezer tozar dönerim ama Can'ın bulduğu ve girdiği camiye bakar mısınız? Böyle şey gibi duruyor dışarıdan. Özel yapı, köşk gibi, böyle kafe gibi hani. Camiymiş. Ben de diyorum ki niye böyle koşu koşa geliyor? Bakın banklar falan. Harika bir yer. Arkadaşlar geldik, aramalardan da geçtik. Ee, şu bileti de okuttuk. Buradan te Aa, benim buradan geç. Burada böyle mekanlar da var. Yemek yerleri de var. Biz tabii çok aç göz olduğumuz için önce yemek işini hallettik. Tribünler diyor. Buradan girmeyecek miydik hayatım?
Gireceğiz. Girmeden önce bir nefes alalım.
Al nefes al. Şimdi şöyle yerimizi aldık arkadaşlar. Sahne aslında kameradan daha uzak gözüküyor ama yakın bayağı yani. Şu önümüz protokol, protokol. Ee, sonrasında da biz oturuyoruz. Güzel yerden almışım. Bakın burada da gelecek günlerdeki sanatçıların e, şeyleri var. Ama ben çok istemiştim Haluk Levent'e. Şurada kendimizi gösterelim.
Arada bir yağmur yağsa da güzel gidiyor şu anda. İçeride yağmur var. Ne kadar güzel çıkıyor ses.
Sen Gelmez Oldum vardı ya. Onu, onun adını biliyordum da unuttum.
Hmm.
Bir ara çok heveslenmiştim bunun
Ay çok güzel ama.
Azerbaycan bizi bağımsız.
Öyle mi?
Düşündürdü yine beni gözlerin.
Ya. <laughs> Ya ağlarım.
Her bakışın içinde ateş
Nereden çıkacak?
olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur. Beni benden alır senin sözlerin. Biri biter ötekisi dert olur.
Ay yarabbim. Ya. <laughs> Ya. <laughs>
Her bakışın içinde ateş olur.
İçimde olur. Beni benden alır senin sözlerin.
Sözlerin biri biter ötekisi dert olur.
Her ötekisi
Elinde sen, gözlerinde ıssız geçen her gecemde, her şeyinle yanımdasın.
En zor bu gerçek kardeşimizin çocuğu için.
Aa evet.
Olsaydı. Bravo bana değil, bravo size. Sizin paranız. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi her kesimden insan var. Rock konseri adı altında annelerimiz de gelmiş. Merhaba annem, merhaba. Bir yanda anne, bir yanda yattan sosyete izliyor bakın. Everybody, yeah, okay. Her kesimden var. Ne kadar güzel yani. Her tarzdan var. Hip hip. Bak saça bak. Kalk ayağa kalk kalk. Kıvırcık tam bir rockçu böyle yapıyor deminden beri. Bak böyle yapıyor. Anne de oradan kalk annem, kalk annem, kalk kalk. kalk. Evet evet bak anne de burada. Ben bu iki, bu iki insan. Bir de sosyete de orada.
Sosyete burası.
Orada da sosyete. Kaçma! Daha yatla ilgili şarkılar yapacağım. Karlar düşer. Düşer düşer ağlarım. Hep ismini. Şuradaki bütün topluluk <laughs> Instagram'da altta. Evet, güvenlik de sevgilisinin yanında duruyordu. Sen abi nerede durdun sen? Abi tamam da durdun ya. Allah'tan bu adamın yanında durmuşsun şimdi. Geçen de burada dedik ha tamam tamam. Bak kız kalktı, kız kalkıyormuş. Kalktı. Sen de kalkmışsın arkasında. E niye? Niye? Bilmiyorsun. Niye? Bilmiyor. Evet tamam. Olur böyle şeyler. Efendim tekrar hoş geldiniz. Bugün daha önce bir şekilde ya da bir halde konserime gelememiş olanlar bir el kaldırsın. Gelememiş yani. Bu ne ya? Yüzde elli. Yüzde elliyi zor tutuyoruz. <laughs> Yüzde elli ya. Ne bu ya? Hep yüzde yirmi çıkardı, yüzde otuz çıkardı. Bu yüzde elli ne? Neyse yüzde elliye sesleniyorum. Tamam. Kabul mü? Çünkü diğer yüzde elli bu dediklerimi birkaç kez dinlemiştir, sıkılabilir. Şu anda telefona bakıp Instagram'a gelebilir. Çünkü bunları dinledi ama diğer yüzde elli hiç dinlemediği için bilmeyebilir. Efendim benim konserlerimde şarkı isteğinde bulunmak no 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 yok. Yani neden? E, olmaz yani. Zaten söyleyeceği şarkıları. Hani çok isteyen oluyor. Bunu göreceksiniz bugün. Yerinden bağırıyor. Yanında da arkadaşları varsa. Hani Haluk Levent de bağırdı. Alo şu şarkı falan diye. Çok isteyen varsa ne olur buradaki görevliler var. Onlara yazdırın ki e, bir kağıt kalem alın. Kime yalaka şey kimin adına kimin adına söyleyecekseniz o şarkıyı isteyin. Yazın ama bana göndermeyin. Yani benim konserimi ilk kez izleyin yüzde elliye söylüyorum. Diğerleri bana göndermeyin, orada kalsın, mutlu olun, huzurlu olun. Çünkü okumayacağım.
İki, arkadaşlar ben devamlı böyle samimi oluyorum. Mesela yanımda kel bir adam. Bak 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 bana bak gördünüz mü? Hemen bana böyle yapıştı. Ya ben böyle samimi oluyorum. Aradan yarım saat geçiyor. Samimiyetin verdiği şeyle şu oluyor, bunu yapmayın. Haluk! Yalvarıyorum yapmayın. Yani çok alınıyorum. Tamam mı? Yapmayalım yani. Üç, arka, hatta dediğim gibi biri böyle çağırdı yani beni. Haluk! Tavuk çağırır gibi de çağırıyor. Niye? Halktan ya, ona göre. Çağırır yani. Üç, arkadaşlar konser sonlarında hani konseri çok beğenirsiniz de bir daha, bir daha dersiniz ya, yapmayın. Gelmeyeceğim çünkü. Gelmeyeceğim. Aa, abicim ben daha fazla şarkı söyleyeceğim. Normalde bir sanatçı burada bir saat on dakika çıkıyor. Daha önce konserleri izlemişsinizdir. bir saat on beş dakika. Ben belki iki saat söyleyeceğim. Ama on, ondan sonra gideceğim yani. Hani beni düşünsene, arka kapıda yapay bir şekilde bekliyorum. Çağırsınlar gelin. Böyle bir şey yok yani. Denizin ortasında hey canım, rinnanay, rinna rinnanay. Mum yanar sofrasında hey canım hey. Benim de şu dünya gibi kıydı geçti sanki vakit. Benim şu zalim kar bu gece kar yağdı. Azrail'im şu canımı al bu gece al yanı git. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya. Yüzüm geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana.
Şimdi zamanı sızdım. Şubatı barışlaştım, sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kollarım. Sisli adam gelen açmış kollarını sevdadan gelen. Dost senin derdinden ben yana yana, dost senin derdinden ben yana yana. Mevla'ya yönelmiş ellere döndü, uykusu açılan dillere döndü. Hasan Hüseyin'i devrine döndü, Hasan Hüseyin'i devrine döndü. Dost senin derdinden ben yana yana, dost senin derdinden ben yana yana, dost senin derdinden de ben yana yana, dost senin derdinden ben yana yana. Yana, dost, dost, dost. Ben yana yana, Ali Ali Ali. Ben yana yana, hayda hayda hayda. Ben yana yana, Ali Ali Ali. Ben yana yana. Sultan Padişahı fermanı ile boğazlar kesildi kan gövdeyle. Eğer Bektaşiysen giden ölüme, eğer Bektaşiysen giden ölüme dost. İki bahar önce okulun bitince bana varacaktı. Hani benim, hani benim, benim olacaktı ya. İki bahar önce okulun bitince bana varacaktı. Geçen konserlerde de hep böyle yazıyorsunuz bir yerlerden, Haluk Bey hep aşağılardaydınız, yukarıya niye gelmiyorsunuz? Evet, neden gelinmediğini açıklayayım. Bakın, mikrofon buraya geldikçe çok daha e, ritim ve zaman kaybediyor.
Veda etmeye geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim için çok güzel, keyifli bir e, Haluk Levent konseriydi. Bir daha, bir daha, bir daha gidilesi bir konserdi. Size çekemediğim, yansıtmadığım, e, konseri esnasında sohbet ettiğim, muhabbet ettiği, anılarından anlattığı çok güzel, çok değerli yerler vardı. Umarım bir daha gideriz. Umarım gitmek isteyen herkes gidebilir. Bu arada bu Haluk Levent konseri nereden çıktı? Biz balayında Muğla'ya gittiğimizde Fethiye'de kalırken bir akşam çok yorgun hissedip kendimizi otele döndük ve ben o gün soru cevap yaptım. Dedim ki Fethiye'de nereye gidebilirim? Bana tavsiyelerde bulunur musunuz?
Bir kilometre uzağımızda Rus Kızıl Ordusu'yla Haluk Levent'in ücretsiz açık havada e, konseri varmış ve biz o sırada uyuyorduk. Biz onu o şekilde kaçırdık. O gün çok üzdüğümüz için erken uyumuştuk. E, ve ben çok üzülmüştüm. Çünkü en çok böyle değil, hatta tek dinlemek, konserine gitmek istediğim sanatçıdır kendisi. Derken Can da evlilik yıl dönümüne e, hemen hemen denk gelen böyle bir konseri kaçırmış. Bana hediye etmişti. Çok güzel oldu. Umarım sizler de keyifli anlar geçirmişsinizdir. Hoşça kalın.